Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine beraberiz. Bu yeni videomuzda iki ilmek ve katlarından yapılan bir model göstereceğim sizlere. Burası modelimizin ön yüzü. Burası da arka yüzü. Çift taraflı gibi aslında, iki tarafta kullanılabilir. Yapılışı çok basit. Dediğim gibi iki ilmek ve katlarından yapılan bir model. İlmek sayımızı ona göre atıp direkt olarak modelimize başlayalım isterseniz. Şimdi ilmeklerimi attım. İlmeklerimi attıktan sonra bir sıra ters örgü yapacağım. Bütün ilmeklerimi sıramın sonuna kadar ters olarak örüyorum. Şimdi sıramı tamamladım ters olarak. Burası örgünün ön yüzü. Ayrıca da ikinci sıra. Modelin ön yüzünde hep aynı işlemi, arka yüzünde hep aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Farklı bir şeyimiz yok. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz öreceğim. İpimi bir kere doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu doladığım ilmeği alıp bunların üzerinden geçirip bırakıyorum. İpimi bir kere doluyorum şişime. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi şu doladığımız var ya, bunu alıp diğerlerinin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir kere doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Doladığım ilmeği alıp diğerlerinin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir kere doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Doladığımı alıp üzerlerinden geçirip bırakıyorum. Örgünün ön yüzünde hep bu işlemi yapıyoruz. 2 ters, doladığım ilmeği aldım, üzerlerinden geçirip bırakıyorum. Kenarda 2 ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmeğimi şöyle düz olarak örüyorum. Şimdi örgünün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters öreceğim. Bu ön tarafta düz olarak ördüğüm ilmek. Bir kere dolama yapıyorum. Sıradaki iki tane ilmeği beraber örüyorum. Bir kere doluyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Bakın ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bir dola, iki ilmeği ör. Bir dola, iki ilmeği ör. Bir dola, 2 ilmeği ör, bir dola, 2 ilmeği ör, 2 ilmeğim kaldı. Birini ters, bu da kenar ilmeği ters ya da düz olarak örebilirsiniz. Modelin yapılışı bu kadar arkadaşlar. Sonra tekrar aynı şeyleri devam edeceğiz. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. İpimi doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bakın bunu da ters ördüm. Doladığımı alıp üzerlerinden geçirip bırakıyorum. Bir kere doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Doladığımı alıp üzerlerinden geçirip bırakıyorum. Bir dola, 2 ilmek ters. Doladığımı aldım, bıraktım. Bir dola, 2 ters. Bunu al, bırak. Bir dola, 2 ters. Üzerlerinden geçirip bıraktım. Bir dola, 2 ters. Üzerlerinden geçirip bıraktım. Bunları da düz olarak örüyorum. Arka sırada da yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir dola, 2 ilmeği beraber ör. Bir dola, 2 ilmeği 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 ör. Bu ters, bu da kenar ilmeğim. Yapılan işlemler bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip kullanarak yapabileceğiniz gayet güzel ve basit bir model. Yeleklerde, yetişkin yeleklerinde ya da bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.